Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Manchester Christmas Market'ten merhaba diyorum. Bildiğiniz üzere İngiltere, yani İngiltere, İskoçya, İrlanda veya Avrupa'nın bütün kesimlerinde bir Noel heyecanı var. Ve bu Noel heyecanını pekiştirmek için de <clears throat> Noel'lerde Christmas Market denilen Noel pazarları kurulur ve insanlar bu pazarlara gelip hediyelik eşya, yiyecek, genellikle yiyecek ve içecek için gelirler. Ve burada sosyalleşip, yiyip, içip eğlenirler. Bugün de ben size Manchester'daki Noel pazarından bu videoyu çekiyorum. Tabii gündüz vakti olduğu için burada fazla bir kalabalık yok. Bir de hava yağmurlu bugün. Genellikle bu Noel pazarları akşamları, geceleri daha kalabalık olur. Manchester'ınkini gündüz çektim ama Glasgow'unkini akşam çektim. Akşam olan biraz daha canlı, biraz daha kalabalık olur. Çünkü gün içerisinde insanlar hem çalışıyorlar hem de hafta içi. Yani genellikle kalabalık olduğu saatler hafta sonu ve akşamları. Ve bugün de size Manchester'da ilk önce Manchester'ı çekip sonra da Glasgow'un akşam görüntüsünü çekeceğim. Bildiğiniz üzere, yani bilenler bilir de bilmeyenler için açıklama gereği duyayım. Noel veya buradaki ismiyle Christmas, buradaki kutlanış tarihi yirmi beş Aralık'tır. yirmi beş Aralık İsa'nın, Hazreti İsa'nın doğum günü olarak kutlanır burada. Ve yirmi beş Aralık'ta başlar, ta otuz bir Aralık gecesine kadar devam eder. Ama asıl yirmi beş ve yirmi altı Aralık'tır. otuz bir Aralık'ta takvimdeki yılın başlangıcı olarak belirlenmiştir. Ama asıl kutlanış, evet, Katolikler, Church of England, yani Avrupa'nın tamamı, İngiltere, Amerika ve buna bağlı diğer e, Hristiyan ülkelerde bu yirmi beş ve yirmi altı olarak kutlanır. yirmi dört Aralık Christmas Eve, yani Arife dedikleri gündür. yirmi beş Aralık Christmas Day, yani Noel günüdür. yirmi altı Aralık'ta Boxing Day'dir. Yani Christmas'tan bay-, bayramın birinci, ikinci ve üçüncü günü olarak düşünün, öyle söyleyeyim. otuz bir Aralık'ta burada sadece takvimdeki, yani yılın bitişi olarak kutlanır. Yani asıl Noel yirmi beş ve yirmi altı Aralık'tır. Tabi bu, e, diğer bir de Ortodoks Hristiyanları var. Onlar da Ruslar, Rus Ortodokslar, onlar da Noel'i bir Ocak'tan itibaren kutlamaya başlarlar altı Ocak'a kadar. Bunu da ek bilgi olarak vereyim. Ve tabi bu Christmas'tan önce yaklaşık bir on on beş gün önce bu Christmas marketler kurulur. Bu gördüğünüz şu an gündüz gezdiğim için fazla kalabalık değil. Buradaki Christmas marketlerde işte demin de dediğim gibi insanlar sosyalleşip genellikle çocuklar için eğlence ve oyun parkları da olur. Manchester'da üç tane ayrı Christmas market kurulmuş, bu merkezdeki olan. Karşımda gördüğünüzde İngiltere'nin en büyük mağazalarından Selfridge, Selfridge mağazası. Bütün ünlü markaların, evet şu an tam karşımda görüyorsunuz Selfridge mağazası. Bütün ünlü markaların, designerların ee, satıldığı, ürünlerin satıldığı en, en kaliteli mağazalardan bir tanesidir. Neyse, Christmas marketimize geri dönelim. Gördüğünüz gibi binalar, yani binalar dediğim yer, dükkanların hepsi e, ahşaptan yapılmıştır. Bütün hepsinde hemen hemen aşağı yukarı aynı dizayn vardır. Gördüğünüz gibi sağ tarafımda, tabi isminden de anlaşılacağı gibi Porky Pig, domuz ürünleri satan bir yer var. Sadece işte hamburger, sosis, hepsi bunların domuzdan yapılır. Tabi popüler, burada çok popüler, özellikle o Almanların hot dog dedikleri olay bayağı bir burada popüler. Çeşitli tatlıların satıldığı dükkanlar görüyorsunuz. Burası da Selfridge'in girişi. Şöyle etrafında bir yüz, üç yüz altmış derece dönelim. Christmas Market, yani gündüz olduğu için ve hafta içi olduğu için bu kadar kalabalık değil. Normalde hafta sonu ve akşamları daha çok kalabalık olur. Evet, bu amca da bize bir merhaba diyor. Biz de ona bir merhaba diyelim. Gördüğünüz gibi havanın da etkisiyle tenhalık var. Sağ tarafta da böyle tatlı satan mağazaları görüyorsunuz. Sol tarafta hediyelik eşya satan. Burası dediğim gibi Manchester'ın kalbi dediğimiz yer. Yani Manchester'a gelirseniz mutlaka buraya gelin. Şöyle kamerayı sağa doğru çevireyim. Şu karşımda gördüğünüz pub Manchester'ın değil, belki de İngiltere'nin en eski publarından bir tanesi. on beşinci yüzyılda yapılmış, yani bin beş yüzlü yıllarda yapılmış bir pub. Evet, Manchester'daki yolculuğumuzu bırakıp akşam Christmas Market'i görmek için şu an Glasgow'dayız. Burası Glasgow Saint Enoch Caddesi. Bu cadde İstanbul'daki Kıbrıs şehitleri gibi, pardon İstiklal Caddesi veya İzmir'deki Kıbrıs şehitleri gibi düşünebiliriz. Araç trafiğine kapalı, sadece yayalar var. Sağlı sollu bütün süper e, zincir mağazalar, Zara'sı olsun, House Fraser olsun, Nike'si olsun, bütün hepsi Saint Enoch Caddesi'ndedir.
Tam karşıda gördüğünüzde Glasgow'un Christmas Market'i yani Noel pazarıdır. Ve akşam olduğu için burası biraz daha kalabalık. Aslında normalde bundan daha büyük kuruyorlar da bu korona ve işte pandemi dolayısıyla bu Noel pazarlarını biraz daha küçülttüler. Akşam olduğu için daha böyle bir canlı ve ışıl ışıl görüyorsunuz. Ve dolayısıyla daha kalabalık. İnsanlar işten çıktıktan sonra çoluğuyla, çocuğuyla, genciyle, yaşlısıyla buraya gelip sosyalleşip işte yeme içme, genellikle ağırlıklı olarak yeme içme diyebilirim. Evet, şu an Saint Honoc Caddesi'nden Argyle Caddesi'ne doğru geçip Christmas şu gördüğünüzde Alman hot doglarını satan bir ve mağaza mı diyeyim, restoran mı diyeyim, büfe diyelim. Evet, şöyle biraz daha yakın geçip size şu hot dogları göstereyim. Evet, bunlar meşhur Almanların hot dogları. Şöyle kamerayı da biraz çevireyim şu tarafa. Kömür ateşinde pişiriliyorlar. Ben denemedim. E, denemememin sebebi de domuzdan yapıldığı için. <coughs> Pardon bu arada. Yani domuz eti de günah olduğu için değil de yani öyle bir kültürde büyümediğimiz için yemedim ve yemem de zaten. Şu sol tarafta da Nutella. Evet, Nutella'nın yapılan. Evet, burada evet e, bizim nasıl diyeyim lokma tatlısının uzunlarından düşünün. Onun gibi bir tatlı. Sol tarafta yine yiyecek içecek satan bir büfeyi görüyorsunuz. Gördüğünüz üzere akşam olduğu için daha kalabalık Noel pazarları. İnsanlar buraya geliyorlar işte, sosyalleşiyorlar. Güzel bir aktivite aslında. Yani en önemlisi gelenek. Burada da gördüğünüz gibi bir Yunan döneri. Yani en önemlisi gelenek ve göreneklerine çok sahip çıkıyorlar. Bu İngiltere'de olsun, İskoçya'da olsun en sevdiğim, en beğendiğim yönleri bunlar. Yani biz de dikkat ediyorsanız her bayramda biraz daha geriye gidiyoruz. Ama bunlar her Noel'lerinde bir, bir tık daha öteye taşıyorlar. Daha bir böyle bağlılar. Mesela Noel'de hiç kimse ama hiç kimse tatile gitmez. Tatile gideni ayıplarlar. Kesinlikle ve kesinlikle aileleriyle geçirirler. Herkes birbirlerine hediyeler alır, hediyeler verir. Ve tamamıyla böyle bir iç içe sıcak bir gün geçirirler. Özellikle yirmi beş Aralık gününden bahsediyorum. O gün Türkiye'de olduğu gibi hiç kimse ama hiç kimse yazlık, kışlık hiçbir yere tatile gitmez. Evinde ailesiyle geçirir. Ailenin en büyük kimse onda toplanılır. Anne, baba, nene, dede en büyük kimse.
Ve orada karşılıklı hediyeler alınır verilir. Saat üç buçuk dört gibi de hindi eti, meşhur hindi etinden yapılmış akşam yemeği servis edilir. Yanında işte kışlık sebzeler, patatesidir, pırasalıdır, karnabaharıdır. Üzerine de böyle et suyundan yapılmış bir sosları var, gravy dedikleri. O gravy'den dökülür ve şarap eşliğinde o yemek yenilir. Cracker dedikleri bir olay var. Crackerlar çekilir ve bütün gün yemeyle içmeyle geçilir. O gün İngiltere'de veya İskoçya'da kesinlikle ve kesinlikle hiçbir dükkan açık değildir. Belki, belki bir, bir iki tane Türk kebapçısı açıktır. Belki o da. Kesinlikle ve kesinlikle hiçbir süpermarket, hiçbir fabrika, hiçbir eczane, hiçbir aklınıza gelebilecek hiçbir dükkan açık değildir o gün. Herkes evinde ailesiyle geçirir. Doğal olarak da bu gelenek ve göreneklere sahip çıkmaları beni imrendiriyor açıkçası. Çünkü bizim bayramlarımızı gördükçe her bayram biz bir sene önceki bayramı özler hale geliyoruz. Ve bu da benim içimi yaralıyor gerçekten. Keşke, keşke diyoruz ama ne yapalım? Yani keşke o, nerede o eski bayramlar? Her seferinde dediğimiz nerede o eski bayramlar, ama buradaki bu bağlılığı, bu geleneğe, göreneğe sahip çıkmayı gördükçe daha da üzülüyor insan. Çünkü hem o tarafın hem bu tarafın eksilerini ve artılarını görme imkanına sahip oluyoruz. Christmas Market, Noel pazarından çıkıp şimdi de Glasgow'un en meşhur meydanlarından George Meydanı, George Square'deyiz. Burada meşhur Christmas ışıkları var. Noel ışıklarını böyle size bir göstereyim dedim. Tam karşıda Glasgow Belediye binasını görüyorsunuz. Ve etrafında da ışıklandırmaları. Işıklandırmalarla birlikte burası hafta sonları, özellikle hafta sonları bayağı bir kalabalık olur. Çünkü Glasgow'un eğlence, e, eğlencenin kalbi bu bölgede atar. Sağ taraftan aşağıya doğru indiğiniz zaman Merchant City var. Bütün barlar ve gece kulüpleri o bölgede toplanır. Gündüzleri de kalabalık olur burası. Tam karşıda gördüğünüz belediye meclis binası, belediye binası ve onun etrafındaki ışıklar. Dedim göstereyim size. Evet, bir yılı daha bitireceğiz. Yani ben bu videoyu yayınladığımda yirmi dokuz Aralık gecesi ve ondan iki gün sonra da bir yılı bitirmiş olacağız. Umarım, tabii herkes için zor geçti ama Türkiye'deki insanlar için bir tık daha zorlaştı ekonomik olarak.
Hem ekonomik hem e, sağlık açısından zor bir yıl geçirdi insanlar. Ama her şeye rağmen umut, umudu kaybetmemek çok önemlidir. Bir insanın her şeyini al, malını al, mülkünü al, arabasını al, eşyasını al. Ama umudunu alma der, her zaman için derim. Umudu çalmak, insanın hayatını çalmaktır. Onun için umudunuzu hiçbir zaman kaybetmeyin. Her nerede ve nasıl yaşıyorsanız o umut her zaman içinizde olsun. Umarım ve bu umutla önümüzdeki yıl size sağlık, mutluluk ve huzur getirir. En önemlisi sağlık ve hayatta hiçbir şey için ama hiçbir şey için geç kalmış sayılmazsınız. Elimizdekiyle, sahip olduklarımızla yaşamayı öğrenebilirsek mutluluğu ve gerçek mutluluğu o zaman, o zaman hissederiz. Hepiniz hoşça kalın, sağlıklı kalın, kendinize iyi bakın. Şimdiden mutlu yıllar diliyorum. Hoşça kalın. Bye bye. Bye. Bye.